Merhaba dostlarım, kanalıma hoşgeldiniz. Şükranla her şeye hoşgeldiniz. İlk videom, ilk heyecanım. İnşallah Allah utandırmasın. Rabbim güzel videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Kurtuluş Parkı'ndayım, Ankara'dayım bu arada. Eskişehir'e gittim. 15-16 gün orada durdum oğlumun yanında. Torunum oldu. Allah kurban olduğum Allah'ım devletine, milletine, babasına, anasına hayırlı olsun. Orada durdum. Bir haftadır da buradayım. İlk videom, çok heyecanlıyım. İnşallah Allah utandırmasın. Güzel videolarla karşınıza çıkmaya çalışacağım.
Evet.
Şu an şimdi Kurtuluş Parkı'ndayız.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz anne?
Kısır yaptık. Kendimize göre bir şeyler uydurduk. Evden çıktık hava alalım diye. Tabii ki virüs var ama virüs temiz havaya çıktık.
Biz ama temiz havadayız, bir şey olmaz.
Maskelerimiz takılı.
Çaylarımızı aldık.
İnsanlardan mesafeliyiz.
Evet, kendi aramızdayız.
Kendi aramızda kızlarımla, eşimle birlikte geldik. İnşallah güzel videolarla karşınıza çıkmaya çalışacağım.
Hadi ne yiyoruz gösterelim. Kısır yaptık.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Çayımız hazır. <laughs> Annemin elleriyle yaptığı sos. Dün yaptı bunu.
Aynen. Çay demledik kendi aramızda.
Çay demledik, domates, bunlar da bizim bahçeden bu arada.
Organik.
Annem eve gidince bunları da size gösterecek.
Eve gidince bunları çekmeye çalışacağım. Güzel bahçemi göstereceğim size.
Turşu.
İnşallah ölmemiştir.
Anne, o turşuyu da sen yaptın değil mi?
Turşuyu da ben yaptım. Her şeyi ben yaptım. İnşallah bütün her şeyi ne yaptıysam göstermeye çalışacağım.
Evet, bu da benim kısır takımım.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Heyecanımı yenmeye kusura bakmayın, çok heyecanlı konuşuyorum. Eşim var bu arada. Eşim yüzünü saklıyor. Yüz görümlüğü istiyor.
<laughs> Maskeyi takıyor.
Şu anda yemek yiyor. <laughs> Kısır yiyor.
Evet, yiyor şu an, elini görüyorsunuz.
Evet.
<laughs> Etrafı çekelim mi?
Fadime kızım var. Medine'm var, yardımcı oluyor. Etrafı çekelim.
Burası Kurtuluş Parkı'dır. Şu bizim soframız. Şöyle karşıda oturanlar var, piknik masaları var. Şöyle gökyüzünü çekelim. O kadar güzel bir atmosfer ki. Koronada çıkıp böyle temiz hava almak için harika bir yer. Bir de bize yakın. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Tamam. <laughs>
Yarın bu arada Yunak'a döneceğim. Yunak kazasında oturuyoruz. Konya Yunak kazasında.
Kısırı tarif et nasıl yaptığını.
Kısırın eksikleri var. Kısırı uydurduk.
Kısır.
Evde ne varsa Allah ne verdiyse onu yaptık.
<laughs> Video çekmek.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi biraz parkı dolaşmak istiyoruz. Kızımla dolaşıyoruz. Güvercinler var. Güzel. Park çok temiz.
Orada polis var. Ay, ayakkabım.
Polis var.
Ayakkabının içinde.
Kontrol ediyor sürekli polis. Maskeler takılı.
Biz taktık tabii ki. Kurallara uyarız.
Evet. Şimdi sizlere parkı göstermek istiyorum.
Güvercinler. Ayakkabım çok kötü olmuş.
Güvercinlere bak Medine, ne kadar güzeller.
Evet.
Hey anne.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Anne.
Gerçekten çocuk gibi çok heyecanlıyım.
Annemin bu hayaliymiş.
Evet, bir yıldır düşünüyordum. Düşüncemi Allah razı olsun kızlarım cesaretlendirdi. Eşim cesaretlendirdi. Kanalı açmayı düşündüm, açtım. Şimdi de çekim yapıyorum. İnşallah Allah'ım utandırmasın. <laughs> Geziyoruz şimdi. İnşallah devamı güzel videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım.
Anne gittiğinde neler atacaksın mesela? İnsanlara neyi göstereceksin?
Yemek yapacağım. Bahçemi göstereceğim. Börek çörek yapacağım. Komşularımı işte izin verirlerse çekeceğim. Akrabalarımı çekeceğim. Yani elimden geleni yapacağım.
Yakında güzel bir şeyimiz var. İnşallah.
Kızımın yüzüğü var. İnşallah Ekim'in 3'ünde Allah'ın izniyle yüzüğü çekeceğim. Torunumu çekeceğim heyecanla.
<laughs>
Allah kurban olduğum Kadir Mevlam inşallah bu yolda çıktık bakalım. Allah utandırmasın. Vallahi diyecek başka bir şeyim yok.
Amin diyelim. <laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyım gerçekten.
Annem
Bakalım ne tepkilerle karşılaşacağım. Tabii ki o da var.
güzel tepkilerle karşılaşırsın ya.
İnşallah. Vallahi bilmiyorum artık bizim oralar küçük yerler. Bakalım neyle karşılaşacağız. Ne tepki gösterecekler. Yorumlar, eleştiriler gelecek. Hepsiye yorumlara, eleştirilere açığım.
<laughs>
İyi ya da kötü hiç fark etmez.
Evet.
Şöyle dolaşıp gidelim.
Dedim.
Gerçekten ilk defa geldim parka.
Evet.
Kurtuluş Parkı'na çok güzelmiş. <laughs> O kadar geliyorum Ankara'ya. Hiçbir 5. kattan aşağıya ilk defa indim.
<laughs> Çünkü neden?
Çünkü çekime ihtiyacım vardı.
<laughs> Temizlik, temizlik, yemek.
Evet. Çalışacağım. Çalıştığım iş yerlerini çekeceğim. Gittiğim yerleri çekeceğim. Arkadaşlarımı. İzin verirlerse elimden geleni yapacağım.
Evet.
İnşallah izin verirler.
Verirler. Niye vermesinler?
Kızlarımla eşim desteklemese bu cesareti bulamazdım. İlk videom, ilk heyecanım. İnşallah bu yolda güzel güzel videolar çekip atmayı düşünüyorum.
Ben bu yola baş koydum diyorsun yani anne.
Aynen öyle.
Ayakkabım çok kötü oldu.
Bu arada kızım suya bastı.
Şöyle. Bembeyaz ayakkabı. Çamur oldu.
Arkadaşlar polisler kontrol ediyor. İnsanlar pek iç içe değil, aileler iç içe.
Kurtuluş Parkı.
Yani yabancılar falan öyle uzak. Çoğunda maske yok ama aile.
Evet.
Polisler kontrol ediyor yani. Her şey kontrol altında. Allah'ım inşallah bu virüs belasını başımızdan alsın.
Amin.
Rabbim beladan kazadan evlatlarımızı korusun. Bütün çocukları. Hep bütün çocukları Allah'ım bütün analarına babalarına kurban olduğum Allah'ım gurbet ilde herkese bağışlasın.
Evet. Tüm Türkiye'ye dua <laughs> seansı.
Öyle ben çok duayı çok severim.
Yalnız tam 8 abonen var anne.
Dua edenlere de kabulümdür. Dua da etsinler. Bak gelinden damat var orada.
Evet, çekim yapıyorlar. 8 aboneye. Bakalım kaç olacak.
Gerçekten vazgeçmeyeceğim.
Yalnız şu suyun içine basmasam çok iyi olacak.
Suya dikkatli ol kızım.
Gelin damat bey.
Bizimkiler de orada.
Yavaş. Şu tarafıma geçeyim.
Hah, dur ben geçeyim tarafa da. Heh.
Şu tarafıma geç. Bu tarafıma geç.
Uzaktan çekelim, ayıp olur.
<laughs>
Gelinden damat var bu arada da merak ettik, buraya geldik.
Evet. Çiçek mi atacak yoksa?
He?
<laughs> Çiçek mi atacak yoksa?
Yok, fotoğraf çekecek bence. Ay güvercine basıyorum. Medine çek Medine.
Şaşkın şaşkın. Neyse insanları...
Gelinden damadı çek. Gelinden damadı. Gerçekten çok güzel bir yer. İlk defa geldim. Çok beğendim. İnşallah bir daha gelirim.
Gelirsin gelirsin. Vlog çekmeye geliriz artık.
Aynen. Önden yürü.
Bu kanalın sahibi kim arkadaşlar? Nerede bu kanalın sahibi?
Geldik.
Nerede bu kanalın sahibi? <laughs>
Arkadaşlar, dostlarım yedik içtik. Çok şükür. Şimdi evimize gidiyoruz.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Tabii kızlarımın evine gidiyoruz.
Neyi unutmasınlar anne?
Like atmayı unutmasınlar.
Neyi?
<laughs> Abone olmayı unutmasınlar.
<laughs> Like atmayı.
Ben yanlış konuştuysam kusura bakmayın.
Evet, ilk videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Biz de şimdi eve gidiyoruz.
Beğendiyseniz beğen butonuna, evet onu da unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Tabii abone de olun. <laughs> Beğenin de like atın, like.
<laughs> Like atın.
<laughs>
Alışacağım artık. Gerçekten alışacağım.
Neyse.
Başaracağım yani. İnanıyorum kendime.
Aynen.
Allah'ın izniyle gerçekten bu işin içinden çıkmaya çalışacağım.
Çıkacak. Çıkacağız.
Bakalım ne yorumlar gelecek. Ama benim kocam destekliyor. Bak önde gidiyor bile. <laughs>
Evet. Etrafı çekiyorum. Dur.
Olsun olsun. İleride ailemi çekeceğim.
Şöyle. Evet, şimdilik birazcık gizemimizi korumak istiyoruz.
Aynen. Hı hı. Ha, gizem de değildi. Şimdilik.
Utandın mı?
Evime bir gideyim Allah'ın izniyle inşallah.
Şu müzik yapanları çekelim.
Kızlarımın evini çekeceğim. Bak amca burada müzik çalıyor. Amcayı çekelim.
Çekiyoruz.
Devam et. Son arabaya kadar gidelim. Şuraya gel.
Tamam. Çektim çektim.
Bak çok güzel arkadaşlar. Temiz.
<laughs> Neyse hadi. Veda et de kapatalım.
Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Gerçekten çok sevinirim.
Evet. Çöpümüzü de atalım da tabii doğaya duyarlı insanlar olarak. Evet. Evet. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Evet.
<laughs> Haydi bay bay.
Allah'a emanet olun. Burada videomuzun sonuna geldik. Sonlandırıyoruz arkadaşlar. Dostlarım.
Hoşçakalın. <laughs>